Merhaba, Pusula aracılığıyla sizlere sesleniyor olmanın mutluluğunu yaşıyorum. Aralıktan itibaren dünyada insanımıza karşı bir virüs salgınıyla karşı karşıyayız ve insanımız kötü durumdadır. Yalnız şunu söylemekte fayda var diye düşünüyorum. İnsanlar kötü durumları sadece kendilerine mal olduğunu sanarlar. Fakat burada baktığımızda tüm insanlığa karşı olan ve zor durumda evrenimiz karşı karşıyadır. Ve bu yüzyılda bir görülen çok önemli bir durumdur diye söyleyebilirim. Ve bu insanlığın kötü durumuna gelmesiyle hem ekonomik olarak, sağlık olarak, siyasi olarak ve en önemlisi yaşayış biçimi olarak değişime uğradık. 10 Mart'tan beridir ülkemiz, yani Kuzey Kıbrıs, alışık olmadığı bir durum içerisindedir. En büyük umudumuz bu virüsü bir an önce yeneceğimizi ve yendikten sonra da tekrar eski yaşamımıza dönüyor olmamızdır. Çünkü bu durum alışık olduğumuz bir durum değildir. Bu yüzden sağlığımıza, ekonomimize, sosyal ilişkilerimize bu süreç içerisinde doğanın bir sonucu olduğunu bilincine varalım, sakin olalım ve akılcı yollarla yolumuza devam edelim. Sadece bu yola biliyoruz, umudumuz bir an önce bu virüs gidecektir. Eski yaşamımıza döneceğiz. Sadece bu virüsü giderken en temel ihtiyacımız olan yiyecek ve barınma ihtiyacımızı sağlamamız gerekiyor. Bu yaşamın gerekliliğinin en baştadır diye söyleyebiliriz. Bu yüzden ben Kıbrıs Türk Emlakçılar Birliği Başkanı Sayın Hasan Songur'a çok teşekkür ediyorum. Böyle bir vatandaşımıza, ihtiyacı olan vatandaşlarımıza yiyecek, gıda yardımı yapmayı Mağusa Şubesi olarak beni seçtiği için kendisine çok teşekkür ediyorum. Biliyorsunuz ki seçim insanların en büyük hakkıdır. Sizin de seçiminiz insanlara fiziksel yakınlığın yanında kalplerine dokunmak olmalı. Birbirimize mesafemizi korumalı ve umutlarımız yarınlarımız için evde kalmamız ve Bir an önce bu virüsün tüm insanlığı sardığı bu kötü durumdan el birliğiyle çıkacağımızın inancını asla yitirmemenizi istiyorum. Çünkü bu sadece bizim başımıza gelmiş değildir. Tüm insanlığın başına gelmiştir. Bu yüzden tüm insanlık da el birliğiyle bunu bir şekilde varacaktır. Çünkü dünyada hem bilim insanı, insan kaynaklarımız, teknolojimiz buna yeterlidir. Sadece bu virüs bizi bilmediğimiz, ummadığımız bir anda karşımıza çıkmıştır. Sakin olalım, evimizde kalalım. Hoşça kalın.